Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Masal Doruk, ben Doruk. Evet, ön trans kurduk. Line'ı kurduk. Sesim gene kısık. Robotlar, pointler kastık. Evet, Boğazköy sahnesindeyiz arkadaşlar. Umut ne yapıyorsun? Umut. Anlatır mısın bize podyumun neden tahta ayak taktığını?
Çünkü abi gücümüz yetmedi.
Hı? Hı? Ne?
İmkanları dahilinde.
Gücümüz yetmedi abi.
Aa bak, böyle daha bir arkaya bir fon aldık arkadaşlar.
Arkaya bir müzik koy, tamam abi.
Dün akşam TikToker'ların işini yaptık. Umut'u da TikToker yapacağız.
Az kaldı abi, bir tanesi vardı.
O zaten yolunda ya.
Dedim ortaya geçip roman havası oynayayım. Sonra dedim boş ver dedim abi.
Evet, RCM'ler arkadaşlar. Line sistemi, şarkılar, binler 230'lar. LED ekran 3'e 4 olarak.
Şurada bir taş kaydedilmiyor.
Nasıl koyuyoruz abi bunu?
Öyle koyacaksın, nasıl koyacaksın çocuk?
Aa tamam. Tamam şimdi çıkardı herhalde.
Hı. Bak öyle yapmayacağız. Çevirin. Dik olarak sokun altına. Çevir, çevir. Çevir. Evet, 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 evet. Let's go, let's go. İt, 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 it.
Trans dönmesin.
İt, it. İtme mi? Ne var abi altta?
Tam işler bu kadar.
Gel geri. Oo, doğru söylüyor. Çek kabloya. Çek, çek.
Alttan çıkartayım podyumu şöyle de. Çek sana, çek çek.
Dur, dur, dur. Sakin ol. Tamam, okey.
Yapmayın, onu kaldırın, onu sokun, ondan sonra üstüne koyun. Onu kaldır.
Çözecekler şimdi bir dakika.
Mantıklı abi.
Mantıklı mı?
Altına sürünecektin değil mi orada?
Tabii. Umut, bu daha mı kolay oldu?
Daha mantıklı abi.
Seviyorum lan seni çocuk.
Kabloları geri çek.
Al kabloları yere Umut. Şimdi gene tutun. Kablodan atlayın. Atlatın onu kablodan. Umut yan dönmen lazım senin evlat.
İçeri girme.
Hay arkadaş.
Alta girip şey yapacağım.
Allah cezanı vermesin Umut senin.
Oğlum senin ne var masa altıyla alıp verebildiğin?
Umut bu videoyu pazarlarım ben, merak etme. İt, it. Yavaş yavaş. Tamam, çok gittin, çok çok. Ne yapıyorsun? Gel. Gel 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 gel. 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 Bırak bırak.
Sen de otoban yap.
Bu benim var ya 2x katım ha.
Şunu bir kapatın üstüne.
2 katım biliyor musun?
İki mi? Evet, Jimmy Jeep'le kuruldu, tamam arkadaşlar.
Neyse.
Ben çocuklara göstermemin sebebi etkinlikte olduklarını arkadaşlarına hava atsınlar benim üzerimden. Bir dakika ya.
Ne olarak lan?
Samet.
Böyle daha saçma durdu.
Hayır hayır hayır. O alan kapatmayacağız. Şimdi Cengiz abi gelsin.
Tam ortalayalım abi.
Cengiz abiye bağlı. Yan çevir diyorsa çevireceğiz. Çevirme diyorsa. Şimdi şu, evet. Yıldırım abi bir arasanıza çocuklar.
Numarası yok bende.
Bende var telefonum şarjda, dur ya.
Şu kimin, benim mi kart?
Evet, o senin. Sonra onu al ve beni bana bırak. Yoksa keserim seni.
Evet. Bugün sahne süper olacak arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ne? Getir bana.
Ne taraf, şu taraf mı?
Getir. Geldi mi?